Hiçbir şey değişmiş değil. Mesai saatidir namaz kılamazsın deniliyorsa o toplum vahiy toplumu değildir. Ama zina serbesttir. İçki serbesttir. Kumar serbesttir. Hatta devletin kendisi kumar oynamaktadır. Mahkemeye vereceklerse versinler. Devletin kendisi milli piyangoyla, spor totoyla, lotoyla, motoyla, bilmediğim isimlerle çeşit çeşit şekillerde kumar oynuyor. Devlet zina evlerini kuruyor, başına da bir polis, bekçi neyse bir şey koyuyor, oraları korumaya alıyor, haramı kolaylaştırıyor. Söyleyin bana, bu millet açık konuşmayı öğrenmeli. Yeter korkakça konuştuğumuz. Bu millet doğruları konuşmayı öğrenmeli. Söyleyin bana, bir insan kızını satarsa o adam nedir? Bir insan karısını satarsa, bir insan anasını satarsa, bir insan akrabasını satarsa o adama ne dersiniz? Devlet bunu yapınca neden aynı şey olmuyor?